Şimdi gelelim varyasyonlara. Bak. Şu bir kapı. Bak. Bu bir kapı. Şu da bir kapı. Şu da bir kapı. Bak. Direkt buradan alman da bir kapı. Şimdi buradan geldik. Benim gösterdiğim kapılardan biri bak. Şu tehlikeli olan. Şu elinin sırtı var ya, şu el sırtı. Tam ensede. Bu burada olunca buradan aldığın teknik bak şey yapmıyor onu. Ne derler? Başka türlü tuttuğun gibi olmuyor. Yani çok nazik olmuyor. Elin sertliğiyle beraber. Bu çok tehlikeli. Ama tekniği göremiyorsun. Bak. Görüyor musun ensenin yakalanış şeklini? Tekniği iyi yakalaman lazım. Anlaşılmaz. Bunların hepsi boyunduruk adı altında kullanılabilir. Varyasyonlar. Boyunduruğun kapıları. Ama ters boyunduruk. Farkındaysan ters. Hasmın aldığı pozisyondan diyorum.
Kurt kapanının tersine benziyor.
Kurt kapanı, ters kurt kapanı da var da o şöyle. Şimdi kurt kapanı dendiği zaman aklına şu geliyor.
Evet.
Bu geliyor. Bir de bizim çapraz kurt kapanı var farklı. Biliyorsunuz. Çapraz bu. Şimdi ben biraz çekinerek şey yapıyorum Muhammed'den dolayı. Evet. Varyasyon çok. Şimdi burada aklımızda kalması gereken bu pozisyonlarda ayağına dalabilir. Ayağına daldığı takdirde bacağına bunu buraya çek. Ayağını buraya. Genellikle güreşçilerin işi uzatmalarının nedeni budur. Ama böyle oldu mu uzamaz. Burada bitti bak. Gördün mü? Bir de bu tarafa gösteriyor. Muhammed. Mesela diyelim buradan aldık. Evet, daldım. Ayağını buraya atıyorum ben. Ve şu kolu hatırlarsanız anakonda tutuşumuz vardı. Bak. Bak.
Hatırladık mı? Bu onu mırlar. Şu an boyuna yüklensem o da tehlikeli. Yani yoksa güreşirsin. Yani biz güreş düşmanı değiliz ama güreş istemiyoruz. Uzatmak istemiyoruz. Evet. Bak bu. Burada. Bir daha. Bu makas ne yapıyordu? Güreşi bozuyordu. Evet. Şimdi kapılara şuradan hatırlayın. Bak. Bütün bunları hatırlayın. Kapı olarak. Kaç tane kapı var? Bak şurada bir tane var sağ kol için. Burada bir tane kolun içi, dışı iki. Bu kolun içi, bu kolun dışı 4 tane temelde kapı var. Bir kol için. Sol kolu da katarsan 8 tane var. Evet. Aklınızda şu kalsın. Eskilerin aklında şu kalsın. Bak tak vurduk. Buradan geldik ya. Şuradan alsın eskiler. Şu konuma gelsin. Bir daha göstereyim. Bak. Şu konuma gelsin. Şu sağ elinin sırtı boyuna gelsin. Ondan sonra zorla. Bak. Ya da şu. Görüyor musun? Ama işte şu el çok önemli. Olay burada bitiyor. Eskiler bunu yapsın. Gel Hüseyin aşağıdan. Sen dinlenme anlat.
İlkini göster.
Direkt alalım.
Hocam vurma derken diz vurabiliyor.
Olabilir. Onu E'den alsa E'sine. Tamam, güzel. Oradan mı gireceksin? Ne yapacaksın? Koltuğun altından gir istersen. Sen eskisin Şaban.
Şuradan. Hüseyin biraz.
Gir oradan. Tamam. Boynun altına. Ha, güzel. Şimdi kolun altından gel. Şimdi o elini yakala. Sağ elini. Gözlerinle zorla. Sağ elini sert şekilde hissettir ensede.
<laughs> Hüseyin dur, benim kollarım. Yapamadım ki hocam. Hüseyin kilolu ya. Tamam.
Evet. Tamam. Yaparsan etkiler. Evet.
Gösterelim mi?
Koltuk altından. Sağ koltuk.
Evet.
Evet. Bileğini yakala. Tamam. Yaparsan imkansız.
İlk başta şeye
Azap olacak.